Nerede kalmıştık? Histoloji nedir? Bir histolog hangi araçları kullanır? Hangi teknikleri bilmek zorundadır? Bu şekilde derslerimize başladık. Daha sonra hücre, hücre zarı diyerek organelleri biraz biraz açıklamaya başladık. Şimdi organellerimiz kısmen bitti sayılır. Büyük bir çoğunluğunu tamamladık ve hücre zarı dediğimiz yapının farklılaşmaları söz konusu. Membran farklılaşmaları diyoruz. Bu konudan biraz bahsedeceğiz. Bu da bizim için önemli. Birçok mikroskobik tanıda kullanacağımız yapılar arasında veya sistemi anlamanız için gerekli diyebiliriz. Membran farklılaşması kavramı, hemen bunun altında mikrovillus, sil veya kinosilya veya kamçı diyeceğimiz, arkadaşlar hocam bu kamçılar tek hücrelilerde olmuyor muydu diyor. Evet, biz de burada tek hücreli bir canlıdan, hücreden bahsedeceğiz kamçıya geldiğimizde, ama benzer yapılanmaları, farklılıkları nedir, yapısı, özellikleri, görevi nedir? Bunları anlamaya çalışacağız. Bunlar mikrovillus, siller ve kamçılar. Membran farklılaşması, hücre zarının dışarıya doğru uzantı göndererek, parmaksı uzantılar göndererek oluşturduğu yapılar. Bunları tanımaya, incelemeye çalışacağız. Daha sonra biliyorsunuz hücreler dokular halinde bir araya geliyordu. Hücrelerin birbirini tanıması veya yapışması gerekiyor. İşte hücreleri birbirine bağlayan yapılar neler? Bunlara bakacağız. Bir moleküler seviyede, protein seviyesinde yapışmaları söz konusu. Hücre adezyon molekülleri diyeceğiz. Bir de hücreleri birbirine yapıştıran özel yapılar oluşuyor. Bağlantı kompleksleri diyeceğiz bunlara da. Bunların yapısı, özellikleri, birbirinden farklılıkları, bunları anlamaya çalışacağız. Zonula occludens adherens veya macula adherens diye latincelerini ifade edeceğimiz, konuda da bahsedeceğimiz bağlantı yapıları söz konusu. Evet. Hücreler yapısal yüzey farklılaşması gösterir. Bu özelliğe sahiptir. Şu an resimde de gördüğünüz gibi şurada bir demet halinde uzantılar olabileceği gibi şurada da tek bir uzantı söz konusu. Artık mikroskopları tanımıştık. Bu bir elektron mikroskobu, yüzey tarayan, scanning, tarama mikroskobu dediğimiz yapıyı yüzeyden tarayan tek bir kamçı bizim için söz konusu insanlarda. Bu kamçı da spermde var. Bu görüntüyü aldığınız zaman otomatikman sperm diyorsunuz. Spermi biz ya erkek genital organlarda veya dişi genital organlarda diyoruz. Bu kesit bir genital organdan alınmış diyelim. Şu an için yeterli bilgiye sahip değilsiniz. Eğer spermi bu şekilde tanımlayabiliyorsanız bunun kesinlikle tek bir sperm için dişi genital olduğunu söylersiniz ama dişi genital sisteme ait böyle demetsi uzantılar var. Hocam bunlar nedir diye bunlara bakacağız. Kamçı, flagella diye ifade edeceğimizde spermin kuyruk yapısını incelemeye çalışacağız. Şimdi mikrovilluslar, bu özet slaytı özeti başta anlatalım. Mikrovilluslar ilk İnceleyeceğimiz yapı. Ortalama 3 mikron uzunluğundadır. Yani hücre zarı 3 mikron uzunluğunda yukarı doğru parmaksı bir uzantı yapabilir. Aktin filaman, aktin iplikleri vardı. Neydi aktin? Tek bir tane globüler, yuvarlak aktin proteinin vardı. Bu yuvarlak globüler aktinler birleşerek iplik şeklinde filament, filamentoz, ipliksi bir yapı meydana getiriyordu. Aktin filamanlardan oluşuyorlar. Bu benim için önemli ve ayrıcı bir özellik. Yani hücre zarı yukarı doğru uzantı yaptığında içerisinde de hücre iskeletini taşıyor. Bazal kısmında, alt kısmında boşta durmuyor. Yine aktin filamanlardan oluşan bir ağ var. Terminal ağ diyoruz, yapıyorlar. Aktin demetler oluştururken ABP dediğimiz aktin bağlayıcı proteinler vardı. Bunlar görev alıyordu. Ve bu mikrovillusların çapı 50-100 mikron. Genelde sayılar benim için önemli değil. Genelde istisnai yerde sayıların benim için önemli olduğu yerler var. Oraları vurgulayacağım. Ama çalışırken tutup da bu membran farklılaşmalarının çaplarını ezberlemek için veya uzunluklarını ezberlemek için özel bir çaba harcamanıza gerek yok. Uzunluklar ezber ifadelerdir. Çok lazım olduğunda açar kaynaktan bakarsınız. Ne dedik? Mikrovillusların içerisinde aktin demetler var. Bazal kısımda da aktinden bir ağ var ve bunlar birbirine bağlı. Bunların birbirine bağlı olması hareket kabiliyeti kazandırıyor. Ama birazdan size aktif hareketten bahsedeceğiz. Mikrovilluslar pasif hareket ediyorlar. Yani ortamın durumuna göre bir zorunlu hareket söz konusu, daha sonra eski haline geliyor. İleri geri yana yatışlar, hareketler meydana getirebiliyor. Ama bu mikrovillusun isteğine bağlı yaptığı bir hareketten ziyade ortamdan kaynaklı zorunlu bir hareket. Buna pasif hareket diyoruz. Ama yapısal sistemi, altta bulunan özellikle terminal ağın oluşturduğu destek sistemi tekrar geri eski haline dönmesini sağlıyor. Bu anlamda biz mikrovilluslar için pasif hareket özelliği gösterir diyoruz. Ama şunu mutlaka bilmenizi isteyeceğiz. Arkadaşım, ben bu mikrovillusları mikroskopta incelemek istesem nerede görürüm ve en temel özellikleri nedir? Ne işe yarıyor? Birçok epitel hücresinde bulunur. Ana işi, yaptığı ana fonksiyon hücrede emilim yüzeyini arttırmak. Biz şimdiye kadar emilim yüzeyiyle alakalı sadece sindirim sistemi ifadesini kullanıyorduk. Bunu biraz daha genişleteceğiz. Diyeceğiz ki vücutta sadece sindirim sisteminde emilim meydana gelmiyor. Mantıksal olarak şu cümleyi kafanıza oturtun. Eğer bir hücreden içeri sıvı girişi varsa mikrovillusun olmasını tavsiye edersiniz. Emilim yüzeyinizi arttırmak istersiniz. Bu anlamda özel tanımlamalar var. Bunları mutlaka sınavlarda sorarız. Ya mikroskop sınavlarında ya da teorik sınavlarında çıkar. Işık mikroskobuyla incelediğinizde ince bağırsakta mikrovilluslar özel bir yüzey meydana getirir. Bağırsak enterosit yüzeylerinde, absorptif hücrelerde, emilim yapan hücrelerinde çizgili kenar adını alır. Mikrovilluslar enterositlerin yüzeyinde bulunursa çizgili kenar adını alır. Bir başka emilimin yoğun olduğu kısım böbrekler. Böbrekte kanın tamamını Süzüyorsunuz, bir sıvı filtrat oluşuyor. Daha sonra burada kanın içerisinde sizin için yararlı olan bileşenleri geri emilim yapmanız lazım. Yani basit anlamda süzme veya eleme işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Böbreklerde de tübül hücreleri dediğimiz hücrelerde bunları göreceğiz. Ve boşaltım sistemi preparatlarında özellikle karşımıza gelecek. Epitel dokuyu anlatırken yine bunu vurgulayacağız. Böbrek tübül hücrelerinde ise bu mikrovillus yapılanmasına fırça kenar veya fırçamsı kenar özelliği. Şu son cümle benim için önemli. Ya mikroskop sınavında veya teorik sınavda mutlaka sorarım. Soru şu: enterositlerin yüzeylerinde görülen mikrovilluslara özel bir isim veriliyordu. Bu özel isim nedir? Çizgili kenar. Boşaltım sisteminde böbrek tübül hücrelerinde mikrovilluslar özel bir yapılanma gösterirler. Böbreklerde bulunan bu özelliğe ne ad verilir gibi fırçamsı kenar ifadeleri, bunlar benim tanım olarak size mutlaka öğretmek istediğim şeyler. Öğrenmenin de değişik yolları var demiştik. Bunlardan bir tanesi sınavda soracağım diyerek sınavda öğrenme yöntemi diye bir şey var. Bunu kullanıyoruz. Lütfen, bu benim için önemli. Mikrovillusun kendisini görmekte zorlanacaksınız ama bu ikisinde bağırsaklarda ve böbreklerde ışık mikroskobik seviyede çok rahat görüp tanımlayabileceksiniz. O yüzden burayı yakalamanızı, kaçırmamanızı istiyoruz. Bakalım ekleyeceğimiz ne var? Plazma zarının parmak şeklindeki uzantılarıdır. Hareketlidir. Nasıl bir hareket vardı burada?
Pasif.
Pasif hareket söz konusuydu. İnce bağırsaklarda çizgili kenar, böbreklerde ise fırçamsı kenar ifadelerini kullanıyorduk. Bu bizim için önemliydi. Asıl görevi emilim yapıyordu. Yüzey alanını arttırmaktı. Mikrovillusların sayısı ve şekilleri emilim yaptığı, absorpsiyon yaptığı hücrenin özelliğine yani kapasitesine göre değişebilir. Sayı 1000 taneye kadar çıkabilir. Ama burada asıl dikkat etmenizi istediğim şey, özellikle sindirim sisteminde vurgulayacağız. Yüzey alanını 20 kat arttırıyorsunuz. Yani size biz 5 metre 7 metre bağırsak vereceğiz. Diyeceğiz ki bunun yüzey alanını 20 kat arttırın. Tabii sadece bu şekilde kalmayacak. Farklı arttırma şekilleri, yüzey alanını çoğaltma şekillerimiz de var bağırsaklar için. Ama yeri gelmişken söyleyelim. Mikrovilluslar bağırsaklarda yüzey alanını arttırır. Bu artış 20 kata kadar olabilir. Adamın bir tanesi oturmuş tahmini bir sayı yapmış. Tek tek mikrovillusları saymış. Demiş ki bir hücrenin yüzeyinde yaklaşık 1000'e yakın mikrovillus olabilir. Bu 1000 sayısı sabit değildir. Neye göre değişir? Absorpsiyon kapasitesine göre. Yani size biz bir soru sorduğumuzda, yorum yapmanızı istediğimizde eğer hücrenin emilim kapasitesi yüksek ise burada mikrovillusların sayısını arttırmanızı bekliyoruz. Burada da 20.000 büyütmeli bir elektron mikroskobu, TEM mikroskobu var. Parmak şeklinde uzantılar olduğunu, hafif dikkat ederseniz ipliksi yapılar olduğunu yine burada fark edeceğiz. Şu slaytta şu şekle bakın bir. Burada vurgulamak istediğim bir şey var. Artık bazı kavramlara aşina olduk. Lümen kelimesi nedir? Lümen kelimesi şudur.
Dış kısım. Yani vücudunuzun dışında, atmosferik yapıdan bahsetmiştik. Vücudunuzun dışı. Temas eden yüzey deriydi. Vücut içi boşluklar var gençler. Aynen dışarı gibi kabul ediliyor. Ağızdan başlayarak, solunum sisteminden başlayarak ilerlediğiniz boş alanlara biz vücudun içerisindeki dış yüzey diyoruz. Yani solunum aldınız, burnunuzdan veya akciğerlerinizden sistem ilerlediğinde burası benim için dış ortamdır. Her ne kadar sizin vücudunuzun içerisinde olsa da burası dış yüzey olarak kabul edilir. Aynı durum sindirim sistemi için de geçerli. Ağız, yemek borusu, mide ve bağırsaklara ilerlediğiniz zaman içeride bir boşluk bölge vardır. Burasını ben vücudun dışı olarak kabul ediyorum. Buradaki ifadem ise vücudun içindeki boşluklara ben lümen adını veriyorum. Bunu bir koyduk kenara. Peki vücudun dışına bakan, lümene bakan yüzey. Unutmayın, bu evrensel bir kanun gibidir. Her zaman epitel dokuyla örtülüdür. Epitel dokuya siz vücudunuzun en dışında deri diyorsunuz ama solunum ve sindirim sisteminde özel epitel yapılarından bahsedeceğiz. Epitel hücreleri vücut yüzeyini örter diye bir tanımımız var. İşte bu dışarıya bakan yüzeye apikal yüzey adını veriyoruz. Lütfen bu kavramı unutmayın. Her seferinde bunu tekrar etmeyeceğiz. Sadece apikal bölge, apikal yüzey, apikalinde ifadesini kullanacağız. Bu tanımı artık kafanıza kaydedin. Apikal neresi? Vücudun dışarıya bakan yüzü. Şu şematize şekle baktığımda hücrelerin yan yana durduğunu göreceksiniz. Yan yüzeyler ifadesini kullanıyoruz veya lateral yüzeyler, lateral bölgeler ifadesini kullanıyoruz. Bu ikinci kavram, bunu da kaydedin. Üçüncü kavramımız alt bölge. Yani lümene bakan değil, altında kan damarlarına, bağ dokuya bakan bölge, bazal bölge, temel bölge, alt bölge ifadelerini kullanıyoruz. Bundan sonra bu kadar tanımlanmayacak. Artık apikali, laterali ve bazali ne olduğunu biliyorsunuz. Bu tanımlar üzerinden ilerlemeye devam ediyoruz. Emilim nasıl olacak? Emilim vücudun dışında başlar. Dışında siz sıvı içerisinde erimiş bileşenleri vücudun içine almaya çalışırsınız. Bu solunumda olsa böyledir, böbrekte olsa böyledir, sindirimde olsa böyledir. Temel mantık hep bu şekildedir. Yani emilim apikal yüzeyde başlar. Emilim arttırmak için mikrovillusları kullanırsınız ve mikrovilluslar 20 kata kadar yüzey alanını arttırabiliyorlar. Bunları biraz önce söyledik. Hücrelerin içerisine sıvı taşınırken birkaç yolaktan bahsedeceğiz. Bunlardan bir tanesi de interselüler bölge. Hücreler arasında şu boş beyaz alanlarda sıvı taşıması söz konusu. Burada bunu anlatmış. Daha sonra da bazal bölgeden kan ve lenf damarlarına bu aldığınız sıvı bileşenleri aktarıyorsunuz. Bir çeşit dolaşım sistemini iletiyorsunuz. Çizgili kenar demiş. Çizgili kenarı ben nerede kullanacaktım?
Bağırsak.
Çizgili kenar ifadesini kullanacağım.
İşte bu tür kavramlar artık sizin için bilinen zorunlu konular hale geliyor. Ya çizgili kenar neredeydi Allah'ım ya ben ne bileyim şeklinde yorumlardan ziyade çizgili kenar kelimesi geçtiğinde biz incelediğimiz yapının bir bağırsak sistemi olduğunu, fırçamsı kenar ifadesi geçtiğinde incelediğimiz yapının böbreğe ait tübüller olduğunu artık bileceğiz. Devam edeyim. İç yapısına baktınız. Şurada yeniden anlatacağım. Bu şekli anlatıyorum. İç yapısında da 20-30 adet ipliksi yapı, aktin filamanlardan oluşan ipliksi bir yapınız var. 30 tane ipliği alıp bir araya getiriyorsun. Paralel demetler ve kasılan demetlerden bahsettim ben size. Fibrin ve alfa aktinin paralel demetler oluşturuyor. Bir önceki dersimizi hatırlayınız. Burada hangilerini kullanıyormuşuz? 14 nanometre çapında paralel demetler oluşturan fibrin proteinlerini kullanıyoruz. Aktin bağlayan protein olarak kullandığımız yapılardan bir tanesi bu. Sadece bu değil, villin, fasin ve espin gibi benzer molekülleri de, benzer proteinleri de kullanacağız. Miyozin 1 ve kalmodulin aktin demetlerini mikrovillusun zarına bağlıyor. Özellikle kalmodulin düz kasta yeniden ifade edilecek. Kalsiyum bağlayarak kasılmayı gerçekleştiriyor. Zannedersem şu ana kadar kalmodulini öğrenmiş olmanız lazım. Ama ben şöyle bir soru sormak istemem. İstemem. Bunun altını çiziyorum. Fibrin, villin, fasin, espin proteinleri, miyozin 1 proteinleri ne görev yapar? Hangi organelde karşılaşılır? Ama bu konuda TUS'suz hazırlayan hocalarınızla aynı düşünmüyoruz. TUS'taki hocalarınız moleküler seviyede fibrin, mikrovillusta hangi amaçla ne görevle bulunur şeklinde soruları moleküler seviyede bu proteinin görevi nedir? Hangi yapıda bulunur? Buna bağlanan nedir şeklinde sorular olabiliyor. Ben bu tarz soruları sevmiyorum, onaylamıyorum ama sormayacağım anlamına da gelmez. %90 sormayı düşünmüyorum ama %10 TUS sorularına bir bakmanız için, mantığını anlamanız için lütfen bu tarz sorularda olabilir. Biz bunu TUS'ta soruyoruz. O zaman ben de belki sorabilirim. Alt kısım dedik. Mikrovillusun alt bazal bölgesinde terminal Ağ, yine aktin demetlerden oluşan. Burada spektrin özellikle karşımıza çıkan bir protein, aktin filamanlarını birbirine bağlıyordu. Yine iskelet kası kasılmasından hatırlayacağınız, bilmiyorum artık bu üniversite sınavında miyozin 2 ve tropomiyozin iskelet kası kasılma mekanizmaları soruluyor mu? Ama biyoloji kitaplarında olduğunu hatırlıyorum. Terminal A'da miyozin 2 ve tropomiyozin molekülleri kontraktil yeteneğini, kasılma yeteneğini sağlıyor. Bu aslında biraz önce ifade ettiğim aktif kasılma değil, yeniden eski haline getirme hareketi, pasif hareket yapıyı o şekilde organize etmişsiniz. Aktin demetlerine bağlı mikrovilluslar eğiliyor. Akıntının, yüzeyin burada bulunan ortamın özelliğine göre yeniden eski haline gelmesini sağlıyorsunuz. Bunu sağlayan da yapısal proteinler, işte spektrin, miyozin, tropomiyozin gibi. Şu şekli anlatmaya çalışıyoruz. Bilmiyorum, okum görülüyor herhalde.
Evet, parmak şeklinde uzantılar demiştik mikrovillusla. İçerisinde 14 nanometre genişliğinde fibrinden kaynaklı fibrin ABP aktin bağlayıcı protein olarak onu kullandığımız aktin demetleri var. Bunlar duruyor. Bunu bağlayan villin, espin ve fasin gibi ara proteinler var. Bunlar da dursun. Hemen şuraya bakıyoruz. Demetleri hücre zarına bağlayan kalmodulin ve miyozin 1 var mikrovillusun içerisinde. Bu şekilde aşağı kadar uzanıyor. Aşağıda serbest değil, aşağıda bir yere bağlı. Terminal A, son A ifadesi vermiş. Terminal A da aktin demetlerden oluşuyor. Spektrin bunun özellikle hücre zarına bağlanmasını sağlıyor. Terminal A içerisinde miyozin 2 ve tropomiyozin moleküllerine de karşılaşabiliyorduk. Bakın şurada 80.000 büyütmeli bir mikrovillus var. İpliksi yapılardan kastımız bu. Proteinler burada gözükmüyor ama aktin filamanları, paralel demetler burada seçilebiliyor. Anlatmak istediğimiz bu. Mikrovillusu anladıysanız diğer yapıları anlamanız kısmen daha kolay çünkü birbirine yakın, kıyaslamalı olarak gideceğiz. Geliyoruz ikincisi. Birincisi mikrovillustu. İkincisi stereosilya. Mikrovillusu alın, kulaklarından çekin, uzatın. Daha uzun. Yapısı benzer, mikrovilluslara benzer, çok daha uzun uzantılar, yapılar olarak tanımlayabiliriz. İşte maksimum ölçüklüklerinde 120 mikrona kadar çıkabilmiş. Mikrovilluslar ne kadardı? 1 veya 3 mikron kadar ortalama uzunluk yapabiliyorlardı. Arada belirgin bir fark var. 120 mikrona kadar sterosilyalar, sterosilyumlar uzayabiliyor. Yapısal olarak aynı. Ne demek? İçerisinde aktin filaman demetleri var. Altta terminal A bağlı benzer proteinleriniz söz konusu. Özellikle sizden neyi istiyorum? Erkek ve dişi genital sistemde sıvı akışını algılamak için kullanıyorsunuz bu sterosilyalar. Veya iç kulakta bizim endolenf dediğimiz titreşime bağlı sıvı hareketi var. Yani bir çeşit reseptör. Sıvının içeriği nedir, sıvı miktarı nedir, bu nasıl hareket ediyor? Sterosilyaların fonksiyonu bu. Sınırlı bir dağılım gösterirler dedik. Özellikle erkek genital sistemde epididymis ve ductus deferens de karşımıza gelir. Burada incelemişler elektron mikroskopla, içlerinde vezikül var. Demişler ki o zaman bunun kısmen emilim görevi de vardır. Ama asıl hem genital sistemde hem de duyuda, kulakta sıvı hareketini algılamak için bir çeşit mekanoreseptör görevi görüyor. Mikrovilluslar emilim işini yapıyor. Birçok hücrede var. Sterosilyalar özel bölgelerde, özel hücrelerde karşınıza çıkıyor. Emilim yapmakla birlikte asıl işi mekanoreseptör görev. Sterosilyalara bakalım, başka ne ekleyeceğiz? Mikrovilluslar ve sterosilyalar, sterosilyumlar benzer yapıya sahiptir. Uzun mikrovilluslar olarak tanımlanabilir. İmmotil, hareketsiz, yani biraz önce ifade ettiğimiz gibi pasif hareket söz konusu. Duyu organları ve genital sistemde özel Epididymis ve deferenste karşınıza gelir. Görevi emilimi arttırmak olarak bunu nereden anlıyorlar demiştik. Alıp bakmışlar. Elektron mikroskopta endositik veziküller görmüşler. Endositik veziküllere de demişler ki o zaman bu içeri madde aldı, emilim yaptı. Bu bundan kaynaklanıyor ama asıl işi hem genital sistemde hem de duyu sisteminde sıvı hareketini algılayarak titreşimleri, mekanoreseptörleri tanımlamak olarak kullanıyoruz. Burada farklı olanları vurgulayalım. Evet, 30 adet aktin filaman vardı. Villusun veya stereosiliumun merkezinde yer alıyordu. Aynı mantıkta 14 nanometrelik fibrin molekülleri kullanılıyordu. Farklı olarak burada villin ve fasin yok. Bu bir. Artı aktin demetlerini mikrovillus hücre zarına bağladığınız miyozin 1 ve kalmodulin yok. Onun yerine aynı aileden ezrin molekülünü kullanıyoruz mikrovillusları zara sabitlemek için. Altta yine terminal A var demiştik. Terminal A'da bu sefer özel bir protein koyuyoruz. Alfa aktinin koyuyoruz. Bu kasılan demetler meydana getiriyordu. 40 nanometre genişliğinde demetleri oluşturuyordu. Benzer şekilde spektrin yine terminal A'nın hücre membranına bağlanmasını sağlıyor. Farklılıklar bakın elektron mikroskopta çok uzun olduklarını görebiliyoruz. Şurada ezrin, farklılıkları söylüyorum. Ezrin proteini vardı burada miyozin 1 ve bir de alfa aktinin kullanıyoruz burada. Şu mavi olarak gösterilen yerler alfa aktininler kasılan demetler oluşturan veya daha geniş aktin demetleri oluşturan yapı meydana getiriyordu. Gençler 46 geçiyor. Ben 15 dakika ara veriyorum. Saat başında görüşmek üzere.